Sevgili izleyiciler, Bursa T V Ana Haber'de bu akşam Türkiye'nin ve özelde de Bursa'nın sağlık karnesini değerlendireceğiz. Konuğumuz Bursa Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Kayıhan Pala. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Türkiye'nin sağlık karnesi dedik. Özelde de Bursa'nın sağlık karnesi çok tartışılan bir gündem maddesi, sağlık politikası. Vatandaşı direkt ilgilendiren bir alan. Hiç lafı uzatmadan son güncel gelişmeyle başlayalım isterseniz. Hafta sonunda yanılmıyorsam Ankara'da Sağlık Bakanlığı'nın bahçesinin önünde bir çadır eylemi vardı.
Evet.
Hekimler neden böyle bir eylem düzenledi?
Şu nedenle böyle bir eylem düzenlendi. Van'da Türk Tabipleri Birliği, Van depreminden hemen sonra olağan dışı durumlarda çalışma ile ilgili kolunun oluşturduğu bir heyetle sürekli orada hizmet sunmaya çalışıyor.
Evet.
Ve Van ve o bölgedeki depremle ilgili gerçeklikleri bir yandan hekimlerle buluşturmaya, bir yandan kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyor.
Evet.
Hatta şimdi her tabip odası bölgesinden arkadaşlarımız oraya hizmet sunmaya gidiyorlar. Bursa Tabip Odası'ndan da gönüllü meslektaşlarımız belirlenen sıraya göre oraya gidecekler. Bakanlığın bahçesinde çadır kurma eylemi Van'daki depremden sonra yeterince hizmet alamayan, sağlık hizmetine erişemeyen, sağlık alanında çalıştığı halde Van depreminden sonra halen barınacak yer bulamayan e, sağlık çalışanlarına dikkat çekmek için yapıldı.
Evet.
Hı hı. Birkaç saat sonra polis oradaki eylemi sonlandırdı biliyorsunuz. Ama gerçekten şimdi çok daha soğuk koşullarda, her türlü olanaktan yoksun, bir de her geçen gün deprem korkusunun yaşandığı bir ortamda insanlara daha fazla katkıda bulunmak için bir dikkat çekmeye ihtiyaç vardı diye düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Ankara'daki Sağlık Bakanlığı'ndaki önündeki çadır kurma eylemi temel olarak böyle bir eylemdi. Ama bizim sorunlarımız bunlarla sınırlı değil. Bilmiyorum fırsat olur mu? Sağlık alanında sizin başlangıç cümlelerinde değindiğiniz sorunlara dikkat çekmek için yirmi bir Aralık'ta bütün Türkiye'de sağlık meclisleri toplayacağız.
Evet.
Orada da sorunlarımızı ayrıntılarla toplumla buluşturmaya çalışacağız.
Evet, e, ciddi problemler var. Hatta Van depreminin biraz da kamuoyunun gündeminden düştüğünü de herhalde siz de görmüşsünüzdür. Bu anlamda e, tıp dünyası biraz daha zor şartlar altında çalışıyor.
Biz Van depreminin gündemden düşmesi bir yana giderek daha fazla gündemde tutulması gerektiğini düşünüyoruz. Şu gerekçelerle, biliyorsunuz depremler ilk yaşandığı saatlerde o yıkıntının etkisiyle gündemde yer alır. Sonraki iki üç gün boyunca yıkıntının altından çıkarılacak insanlara kamuoyu odaklanır. Bir hafta daha orada basın ne oluyor ne bitiyor sorusuna yanıt aramaya başlar ama ondan sonra basın çekilince toplum, o depremi yaşayan insanlar açısından söylüyorum, orada yalnızlaşır.
Evet.
O yalnızlaşma içerisinde onlarla birlikte olan, kendilerine hizmet sunan sağlık çalışanları, sosyal hizmet çalışanları, psikologlar gibi insanlar vardır yalnızca.
Evet.
Van'ın bir özelliği, örneğin Marmara depreminden farklı olarak meydana gelmiş olması, hem de medyanın merkezine çok uzakta gerçekleşmiş olmasıdır. Marmara depremini İstanbul, Bursa, Ankara gibi medyanın daha yakın olduğu yerde yaşanmış olması nedeniyle bilgilendirme süreci daha uzun devam etmişti.
Evet.
Ama şimdi bakıyoruz o bilgilendirme süreci çok uzun devam etmiyor. Oysa orada şu anda bulunan arkadaşlarım ki bir tanesiyle bugün telefonla konuştum. Durumun hiç iç açıcı olmadığını, insanların zor koşullarda soğuğa dayanmakla ilgili, gıdaya erişmekle ilgili, barınma olanaklarıyla ilgili, tuvaletle ilgili, yıkanmayla ilgili, gıda ve e, giysiyle ilgili çok ciddi sorunların olduğunu bir kez daha bizimle paylaşmış oldular.
Hala evet.
Dolayısıyla biz Türk Tabipleri Birliği olarak bunun gündemden düşmesini engellemeye çalışıyoruz ki biliyorsunuz önümüz kış, kış koşulları daha ağır geçecek. O bölgede kış koşulları çok ağır. Önümüzdeki aylarda depremde hayatını yitirmemiş olan çocuklarımız, erişkinlerimiz, yaşlılarımız hiç olmazsa deprem sonrasında da yaşatılabilsin diye.
Evet, durum e, vehametini koruyor diyelim. E, bir başka önemli konu da yine doktorları ilgilendiren Erzurum Bölge ve Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görevli bir kadın, e, üç doktor on beş ay içerisinde hayatını kaybetti. Bu çokça medyada yer aldı ve bu e, tıp çalışanlarının deliksiz bir uyku çekmek için, e, ayakta durabilmek için e, aşırı dozda ilaçtan dolayı öldüğü açıklandı. Neler söyleyeceksiniz? Bu konu gerçekten bir tabloyu mu özetliyor yoksa?
Şimdi şöyle, biz yalnızca Erzurum'da yitirdiğimiz meslektaşlarımızla sınırlı olmayan ama gün geçtikçe sağlık hizmeti sunarken yaşadığımız sorunlarla hepimizi köşeye sıkıştıran bir ortamı tanımlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Şöyle bir şey düşünün. Sağlık Bakanlığı istatistiklerine bakarsanız son beş yıl içerisinde Türkiye'de hastalık nedeniyle sağlık kuruluşlarına başvuranların sayısı üç kat arttı. Ama sağlık çalışanları sayısında bir artış yok. Dünya ölçeğinde size bir şey söyleyeyim. Dünyada bir hekim yılda yaklaşık iki bin beş yüz hasta bakıyor. Bizim ülkemizde hekimler bunun iki katından fazla hasta bakıyorlar. Bu arada nöbet tutuyorlar, bu arada icap nöbetleri tutuyorlar, bu arada başka yönetsel işlerle uğraşıyorlar. Dolayısıyla bu kadar yoğun iş yükü karşısında neredeyse nefes alacak zamanları bile yok.
Evet.
Şöyle bir örnek daha verelim isterseniz. Normalde hastaya on beş yirmi dakika ayrılması gerekirken bizde dört beş dakikada bir randevu verildiği, kapıda biriken bütün hastaların bakılmasının zorunlu tutulduğu bir sistem anlayışı var. Bu da tabii ister istemez insanları sıkıntıya, o sorunlarla baş etme noktasında bir takım ruhsal problemle karşı karşıya kalmaya itiyor ki hakikaten gün geçtikçe bu sorunların arttığını yalnızca söylediğiniz olaylarla sınırlı olmamak üzere sağlık alanındaki şiddetlerle de görmek durumundayız.
Evet. Başka can kayıpları da var. Evet, o konuya da özellikle bir pencere açacağız.
Ee, sıkıntılar büyük.
Ee, aslında tam gün yasası, yani asıl konuşulan mesele bu. Sizin daha önceki açıklamalarınızda da var. İstifaların arttığı yönünde artık e, bu ölümlerin belki de bir anlamı bu.
Hı hı.
Bu konudaki girişimleriniz e, nasıl tepki buldu? Sonuçsuz kalması sizin moralinizi bozdu mu?
Şöyle, moralimizin bozulması diye bir şey söz konusu değil. Çünkü moralimizi bozacak o kadar fazla şey var ki o zaman ne ayakta durabiliriz ne hizmet sunabiliriz.
Evet.
Ama sisteme içinden cımbızla bir alanını çekerek bakmak yerine büyük fotoğrafa bakmak lazım. Bugün son dört beş yıldır uygulanan politikalar sonucunda bizim en büyük rahatsızlığımız sağlık hizmetlerinin giderek piyasaya açılması ve ticarileştirilmesidir.
Bir hizmet alanının piyasaya açılması ve ticarileştirilmesi o hizmet alanından daha fazla kar elde edilmesini gerektirir. Bugün hekimler ve sağlık çalışanlarının en fazla karşı karşıya kalındığı nokta daha uzun süre çalışma, daha riskli çalışma karşılığında daha düşük ücretlerle istihdam edilme zorlamasıdır.
Evet.
Az önce söylediğiniz örneklerde bunların içindeki hani içlerinden çekebileceğimiz küçük parçalardır. Dolayısıyla buna itiraz eden, başka alanlarda kendini tanımlamak isteyen, serbest çalışmak isteyen meslektaşlarımız kendilerine başka yollar seçtiler. Ama adına tam gün denilmiş olmasına rağmen bize sorarsanız yanlış bir adlandırmadır. Onun adının hekim iş gücü piyasası düzenleme yasası olması gerekirdi. O yasa sonrasında bir takım sıkıntılar yaşanmaya başlanmıştır. İstifa etmeyip de bugün için devlet hastanesinde kalanlar da bir kamu çalışanı niteliği taşımaksızın çalışacaklarının bilincindedirler. Neden? Son yayınlanan kanun hükmündeki kararnameye bakarsanız bundan birkaç ay önce orada artık devlet hastanelerinin kamu hastane birlikleri adı altında toplandığını ve devlet hastanesi olma niteliğinden giderek uzaklaştırıldığını görmek mümkün. Bu da tabii gelecek kaygısı açısından hem sağlık çalışanlarını hem de hizmete erişim açısından hastalarımızı yakından ilgilendiren bir konu.
Evet. Şimdi hastalarımız demişken e, yine tıp çalışanları ve aynı zamanda hastaları da ilgilendiren bir başka konu e, ithal doktor ve hemşire uygulamasının e, yakın zamanda hayata geçeceği yönünde Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın açıklamaları var. E, ithal doktor ve hemşire uygulaması başladığı zaman ne gibi aksaklıklar ya da sıkıntılar oluşabilir ya da bu konuya olumlu bakanlar var mı?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz Türkiye'li hekimler olarak yabancı hekimlerin ülkemize gelip çalışmasıyla ilgili bir sıkıntı tanımlamıyoruz. Gelip çalışsınlar.
Evet.
Ancak bunun iki tane koşulunun yerine getirilmesi gerekir. Bir tanesi bu ülkedeki insanlarla iletişim kurabilecek ölçüde Türkçe ve beden dili bilmeleri gerekir. Çünkü yalnızca Türkçe bilmek yetmez. Bu ülkenin eğer kültürüyle yoğrulmadıysanız, bu ülkenin dağlarında dolaşmadıysanız, pınarlarından içmediyseniz, insanların hangi koşullarda yaşantılarını sürdürdükleri konusunda bilgi sahibi değilseniz, yalnızca aynı dili konuşmanız yetmez iletişim kurmak için. Orada bir sıkıntı var. İletişim kurabilecek ölçüde yetkin olmaları gerekir. İkincisi de hekimlikle ilgili bitirdikleri eğitim sürecinin ülkemizdeki sürece denk olduğunun kanıtlanması gerekir. Dolayısıyla gelip çalışabilirler. Ancak bu ihtiyacı tanımlarken Sağlık Bakanı Türkiye'de bir hekim azlığından söz ediyordu. Kanunu çıkardıktan hemen sonra ithal doktorların kamu kurumlarında çalışmayacaklarını, özel sektörde çalışacaklarını kendisi söylemiş oldu. Bizim buradan anladığımız demek ki Sayın Sağlık Bakanı özel sektördeki hekim açığını gidermek için böyle bir girişimde bulunmuş.
Evet.
Bunun da Türkiye'de yaşayanlar açısından hani bir önemli katkı sağlama ihtimalini biz düşük görüyoruz. Çünkü bir yandan iletişim sorunları yaşanacak, bir yandan zaten az sayıdaki doktor gelip burada çalışacak. Bunun daha çok önümüzdeki günlerde kurulmaya çalışılan sağlık kampüslerinde Türkiye'ye dışarıdan gelecek sağlık turistleri hı hı. ve Türkiye'ye tırnak içinde söylüyorum, talep yaratmak için hizmet etmeye çağrılacak ünlü doktorlar açısından bir düzenleme olabileceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla hani bugün hizmete erişmekle ilgili sıkıntısı olan sokaktaki insanlarımızın sağlık sorunlarının çözümü açısından bir katkısının olacağını öngörmek çok gerçekçi görünmüyor bize.
Evet. Sokaktaki insan demişken geçtiğimiz günlerde siz de yakinen ta- takip etmişsinizdir. Orhan Gazi'de hayatını kaybeden iki kız kardeş vardı ve e, Uludağ Üniversitesi'nde işte yer yok, yatak yok diye e, Şevket Yılmaz Devlet Hastanesi'ne sevk edildikleri yönünde e, ailesinin çok ciddi iddiaları var. İhmal iddiası var.
Hı hı.
Hatta valinin de açıklaması var ve bu konuyla ilgili soruşturma da başlatıldı. Ee, özellikle acil servisler özelinde bu ihmal iddialarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten sıkıntılar yaşanıyor mu?
Şimdi başka basın mensupları da sordu. Bir kere bir yanlış anlamayı düzeltelim. Acil servislerde yatak diye bir şey olmaz. Hı hı. Her isteyen acil servise her istediği zaman gider. Dolayısıyla acil serviste yatak yokluğu nedeniyle böyle bir hizmete erişemediler yaklaşımı kesinlikle doğru değil.
Yoğun bakım ya da evet.
Yoğun bakım yatağı ayrı bir şey. Ama önce şunu söyleyeyim. Bakın biz Bursa Tabip Odası olarak son bir buçuk yıl içerisinde bununla ilgili üç tane raporu kamuoyuyla paylaştık. Birincisi genel hastaneler, ikincisi çocuk yatakları, üçüncüsü de Bursa'da planlanan hastane yatakları ile ilgili.
Evet.
Üçünde de bu soruna değinmeye çalıştık. Her ne kadar sağlık yöneticileri böyle bir sorun yoktur deseler de her geçen gün bu sorunla ilişkili ya hizmete erişim sorunları ya yaşamını yitirme gibi hiç istemediğimiz olgularla karşı karşıya kalıyoruz. Öncelikle o iki canın yitiminden dolayı duyduğumuz acıyı bir kez daha paylaşalım.
Evet.
Ama olaya Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yer yoktu, burada ihmal suçlaması var biçimde yaklaşmak doğru değil. Şu gerekçeyle doğru değil. Tıp Fakültesi hastaneleri o kentteki sağlık sorunlarını çözmek için kurulmazlar. Tıp Fakültesi hastaneleri o bölgede bulunan öğrencilerin, uzmanlık öğrencilerinin hizmetle ilgili uygulamalarına olanak sağlamak için kurulurlar. Dolayısıyla tıp fakültesinde yatak olup olmaması başka bir sorundur. Bu kentin ihtiyaçlarına dönük olarak hizmet sunacak yoğun bakım yatağının planlanması başka bir sorundur.
Evet.
Bir kere burada anlaşmamız gerekir. İkincisi, bu kentte yoğun bakım yatağı eksikliği olduğunu biz yıllardır söylüyoruz. Az önce söyledim, bütün raporlarımızda web sayfasından indirip görebilirler. Üçüncüsü, bu kentin yoğun bakım yatakları ile ilgili sorunu yalnızca yoğun bakım yatak sayısıyla sınırlı değildir. Aynı zamanda mevcut yoğun bakımlarda dahi çalışacak hemşire ve bu konuda eğitim almış hekim eksikliği de söz konusudur.
Evet.
Bunları gidermeden her geçen gün karşımıza çıkacak olaylarla yalnızca üzüntülerimizi bildirebiliriz.
Personel. Evet.
Bu olgular ne ilktir ne sondur.
Bundan sonra yaşanmaması için acil bir eylem planının kamuyla paylaşılması gerek. Aksi takdirde yine yaşanacaktır. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın ve her yaşandığında da niye yaşandı diye sormak da bence artık gerçekçi değil.
Evet.
Çünkü sorun belli. Yatak sayımız az, orada çalışacak personelimiz eksik, orada çalışacak uzman doktorumuz eksik ya da yok.
Bu konuda tabip odalarının tabii ki çağrıları çok önemli. Son olarak size e, sohbetimizin başında da değinmiştiniz. E, doktor ve hemşirelere yönelik e, saldırılar, hasta yakınlarının bir öfkeyle ya da e, yanlış bilgiyle saldırıları. Son dönemde özellikle medyaya yansıyan bu konuda e, neler söyleyeceksiniz? Güvenlik zafiyeti mi yoksa farklı bir mesele midir?
Hayır, kesinlikle bundan tek sorumlu Sağlıkla Dönüşüm Programı'dır.
Hı hı.
Hükümetin uyguladığı, adına sağlık reformu dediği Sağlıkla Dönüşüm Programı sonrasında insanlar sağlık hizmetlerine erişme sorunları yaşadıkları için daha çok acil servislere gitmektedir.
Evet.
Bakın bir örnek verelim. iki bin on yılında bu ülkede acil servislere başvuru sayısı Sağlık Bakanlığı'nın rakamlarına göre seksen milyonu aşmıştır.
Hı hı.
Dünyada daha başka bir ülke yoktur ki orada yaşayan insan sayısından daha fazla acil servise başvuru sayısı olsun. yetmiş dört milyon nüfus, seksen milyon başvuru. Neredeyse yılda herkes bir defadan fazla acil servislere başvurmuş gibi.
Evet.
Peki niye bu kadar fazla acil servislere başvuru var? Her hastanede yüzde yirminin üzerinde neredeyse acil servise başvuru var. Gidin lütfen. Bu akşam evinize giderken alın bir kameramanı yanınıza. Başka bir televizyon kanalında da söyledim. O kuyrukta bekleyen insanlara sorun. Niye acil servise gelmişler? Bakın bakanlık yetkilileri de açıklıyor. Bizim de gözlemlerimiz var. İnsanlar acil olmadıkları halde acil servislere gitmeye başladılar. Çünkü katkı payı için ödeyecek paraları yok. üç liraları yok, sekiz liraları yok. Acil servise bu kadar başvuru olunca, acil servislerin bu kadar yükü artınca, asıl acil servisten hizmet alması gereken acil olgular hizmete daha geç erişmeye başladılar.
Evet.
Düşünün, çok acil bir hastalığınız var, siz hasta yakınısınız. Gidiyorsunuz, acildeki doktor o sıra kuyruktaki yüz kişiyle ilgilenmek zorunda. Hı hı. Siz de feveran etmeye başlıyorsunuz. Ya benim hastam çok acil diye. Ve bunun sorumlusu olarak bu politikayı uygulayanları değil, orada hizmet sunan doktoru, hemşireyi görmeye çalışıyorsunuz. O anki duygulanımınızla bir şiddet ortamı gelişmeye başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla asıl kök nedenin yürütülen politikalar olduğunu görmemiz lazım. Öyle ki son beş yıl içerisinde neredeyse artık her gün ülkenin bir yerinde ya bir yaralama ya bir benzer olayın yaşandığını görmek mümkün.
Maalesef.
Tabii çok üzüntüyle karşılıyorum ama güvenlik zaaflığıyla falan çözülecek bir şey değil. Ne zamanki acil servislere gerçek acil hastalar yalnızca başvurur, ne zamanki acil servislerde yeterli personel olur, o zaman bu sayılar hiçbir zaman sıfıra inmez. Dünyada da acillerde şiddet hiç sıfıra inmiyor ama çok azalacağını hep birlikte görmemiz mümkün.
Mutlaka.
Dolayısıyla sorunu gerçek doğru şekilde saptayabilirsek çözmek de kolaylaşacak. Aksi takdirde bunları yaşamaya devam edeceğiz.
Evet, umarız bu saptamalarla sorunlar çözülmüş olur. Ee, dediğimiz gibi tabip odalarının, meslek örgütlerinin bu anlamdaki görüşleri, çağrıları çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Gelip değerlendirmenizi bizimle paylaştığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Son olarak şunu söylemek isterim. yirmi bir Aralık'ta bütün bu sorunları sağlık alanında çalışan bütün ekip arkadaşlarımızla oturup değerlendirip sonrasında da nasıl bir yol izleyeceğimize ilişkin bir karar süreci yaşayacağız. Şimdiden toplumu da bu konuda bilgilendirmiş olalım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Profesör Doktor Kayıhan Pala, Bursa Tabip Odası Başkanı bizimle birlikte oldu. Sıradaki haberimize şimdi devam